Az önce söylediğin şiiri bir daha tekrar söyleyebilir misin Hacı abi?
Söyle. <laughs> Yokuşa yüzün yok, inişe dizin. Uzağı yakını pek görmez gözün. Bize tarih oldu her sözün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır, çare arar sağa sola bakınır. Az yese çok yese dokunur, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur iğne şurup hap, çaresizdir ne yaparsan yap. Yıpranmış ciğer, yorulmuş kalp, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Dizlerin titrer, sonra belin bükülür, damarlarından sıcak kanın çekilir. Saç sakalı ağrır, dişler de dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların bastonuyla iç olur, gençlikte koştuğun günler hiç olur. Konuşsan suç olur, sussan suç olur, İhtiyarlık başa geldiği zaman.
Allah Allah.
Arkadaşın oluyor evde çocuklar, eşin dostun ara sıra gelir seni yoklar. Torunlarını alır bastonunu saklar, İhtiyarlık başa geldiği zaman.
Ay Hacı amcam.
Biri ölüp gitse eşinden, diğeri de gitmek ister peşinden, çıkaramaz hayalinden düşünden, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ne çabuk geçiyor baharlar, güzler, zaman akımına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca ölümü gözler, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil benim bir sözüm, gençler de yaşlanır, darılma kızım, senin de buruşur elin ve yüzün, ihtiyarlık başa geldiği zaman.
Allah Allah. Ay benim Hacı amcam ya. Evet, cami cemaatimizden.
Maşallah, subhanallah.
Eğri bol sözün yabana atma, doğruları koyup eğriye sapma, günahlardan sakın, harama bakma, İhtiyarlık başa geldiği zaman.